Filipinler dediğimiz ülke sadece gemi adamı maaşlarından altı milyar dolar civarında bir döviz elde ediyor.
Hı hı.
Ben bir firmayım. Bunun gibi benim gibi ne, ne firmalar var ve daha büyük firmalar var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bizim aslında milli gelirimiz. Biz bu parayı burada harcamamız gerekirken, buradaki istihdama yatırmamız gerekirken bu parayı biz yurt dışına transfer ediyoruz.
Tabii. Tabii. Yurt dışına. Peki neler yapılabilir bununla ilgili?
Pardon, işte onu tam da onu söyleyecektim. Şimdi biz bununla ilgili daha önce e, defalarca başvurularda bulunduk, ricalarda bulunduk. Ankara'da çeşitli görüşmelerde bulunduk. Yani en basit örneği Filipinler. Filipinler dediğimiz ülke sadece gemi adamı maaşlarından altı milyar dolar civarında bir döviz elde ediyor.
Hı hı.
iki bin yirmi üç yılındaki döviz elde ettiği miktar. Şimdi biz bu arkadaşların yapıp da becerdiği şeyi nasıl beceremiyoruz? Nasıl yapamıyoruz? Halbuki bizim hükümetimiz, devletimiz bu altyapıyı kurmuş. seksene yakın denizcilik okulu var ve binlerce insan çıkıyor. Sadece işte benim gibi denizcilik meslek lisesi mezunları arkadaşların önünü açmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu beş, üç bin gross ton, üç bin kilowatt ehliyet imkanı olan arkadaşlara o kapının tekrar açılması gerekiyor.
Açılması gerek.
Yoksa biz yine yabancı personellere, kifayetsiz personellere mecbur kalacağız. İnşallah bir gün o, o, o müjdeli haberi de alırız diye ümit ediyorum.